Düzce'de hafta sonu uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde kent merkezinde yoğunluk yaşandı. Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada koronavirüsle mücadele kapsamında yayımlanan genelgeyle kent genelinde geçerli olacak olan sokağa çıkma kısıtlamasının 21 Kasım 2020 saat 20 itibariyle başlayacağı belirtildi. Hafta sonu uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde Düzce'nin bazı noktalarında kalabalık ve trafik yoğunluğu gözlendi. Kentin en işlek noktalarından İstanbul Caddesi, Atatürk Bulvarı ve Kızılay Meydanı'nda insan hareketliliği yaşandı. Yer yer sosyal mesafeye dikkat edilmezken dışarıya çıkanların çoğunun maske kullandığı görüldü.
Biraz geriye çıkın. Arka tarafı biraz daha açalım.
Polis ekipleri de iş yerleri ve banka önlerinde bekleyen vatandaşlara sosyal mesafeye dikkat etmeleri ve maske takmaları konusunda uyarılarda bulundu. Bazı vatandaşlarsa uygulamaya konulacak olan yeni Covid-19 tedbirleriyle ilgili polis ekiplerinden bilgiler aldı.
Kolay gelsin. Sağ olun. Bu akşam saat 8'den sonra var mı? Yok.
Var, var. Bu akşam 8'de başlıyor.